Hop gençler! Ne oluyor burada ya? Pascal'a bak ya, Pascal'ıma ya. Ha böyle bir buluşma var mı ya? Ya Pascal babamız ya.
Anıl.
Ya gözümüz ya.
<laughs> Bak kardeşim, kardeş, kardeşlere bak ya.
Ya vallahi gözümüz ya. <laughs> Vallahi bir de.
<laughs> Bir tane beyaz, bir tane siyah.
<laughs> Sen nasılsın baba?
<laughs> Ya yürü git, yürü git.
Vallahi bilmiyorum. Emanet gibi kaldım
Yürü. Bu
<laughs>
burada.
adam yok, istemi, istemiyorum bunu.
Anlamadım abi.
Fransız milli takım. Bak ben burası. Burası kim?
Oo.
Zinedine Zidane.
Türk kızları mı, Fransız kızları mı? Allah Allah. Buraya gelen bir kız muhtemelen sağ çıkmıyordur.
Yok ya.
<laughs> Türkiye'de bir laf var. Şu yatağın ağzı olsa da konuşsa. Fermuarı unutmuşsun yalnız. Hep böyle mi geziyorsun?
<laughs>
Arada oluyor. Arada olur. Sana şey soruyorlar mı? Ka- kaç santim diye.
Söyle baba. Kobra mı? <laughs>
Hoş bulduk.
Ne?
Şimdi.
Evet. O no.
Münevver.
Bu benim ablam, ablam, ablam.
Ben, ben, benziyor ama. Öyle mi?
Evet ablam. Ee, elli dört yaşında.
elli dört.
elli dört. En yakın arkadaş isim Sandrine. Babam, annem.
Oo.
Aa, babaanne mi?
Evet, evet, evet.
Babam Martin Luther King'e benziyor.
Ee, aynen öyle. Ve benim oğlan ne zaman küçük?
Vallahi billahi. Mi?
Noah, Jenna.
Hmm.
Ee, bu bilmiyorum kim.
Bu kim?
Bilmiyorum kim.
Tanımıyoruz değil mi?
Kim o?
Bu All Star. Bu sene iyi gitmedin. Hep burada mısın? Tek ev bu mu?
Evet, benim çocuklar Fransa'da yaşıyorlar. No.
Çocuklar Fransa'da.
Evet, benim e, Noah on altı yaşında ve Jenna Elma sekiz yaşında. Ve benim en büyük kız Marie yirmi sekiz yaşında Londra'da yaşıyor. Vay be.
Hepsine para gönderiyorsun hala değil mi?
Aile, çocuklar, erkek.
Evet, sen buradasın ama.
Evet.
Tek başına.
Aynen öyle. No, te tek değilim ben.
Ne yapıyorsun burada?
Siz burada, siz de var.
Yani biz buradayız canım.
Evet, evet.
Eş, dost. Bunlar önemli şeyler.
Çok.
Aynen.
Evet.
Peki sen niye Beşiktaş'ta yaşamıyorsun? Yaşamak istemedin? Roots, even alone, I'm a lot.
I'm a lot. <laughs> Neden Beşiktaş?
İnönü'ye yakın bir yerde falan.
No, çünkü e, maalesef benim hayat biraz e, çok popüler gibi falan falan.
Ve öyle zaten. Sen yolda zor yürüyorsun değil mi?
Evet, o zaman anladım neden ben Beşiktaş yaşmıyorum.
Yürüyemiyor.
Ha.
Çünkü orada zor.
Burada öyle değil ama değil mi? Burada Suriyeli çok.
Evet, burası, burası, burası mı?
Yok, burada yoktur Suriyeli.
Göktürk. Olmaz ya.
O yok.
Sadece aktör, zengin insanlar var. Ben de yok, ben de yok, ben değilim ben, öyle değilim.
Vay. Onur'u da anlatalım. Onur'la siz Onur'la siz şeyden arkadaşsınız.
İlk defa Onur, Onur konuşmuyor yani.
Oyunculuk yaptınız beraber filmde.
İlk.
Sen ilk ilk film, ilk orada tanıştık biz.
İlk film.
İlk magnet gibi.
Çekti birbirini.
Anladın mı? Magnet, magnet gibi.
Tabii.
Ama ben magnet, ben <laughs> onu yürü git ama onu dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Mıknatıs. <laughs> Gitmiyor. Gitmiyor.
Evet.
Bumerang.
Evet bak şimdi benim ev geldi yani.
Bumerang. Bumerang. Peki radyo programını ne yaptın Kadir Çöpdemir'le?
Ama radyo program devam ediyoruz.
Çok güzeldi o. Devam ediyor değil mi?
Evet ama ne, eskiden Karnaval Radyo çalışıyoruz. Şimdi sekiz sene beraber Kadir'le ve ben. Ve şimdi bir sene oldu Show Radyo yapıyoruz şimdi.
Show Radyo'da.
Show Radyo evet.
Saat kaçta?
Ee, Münevver Hanım. yedi dokuz. yedi dokuz.
Akşam, akşam yedi dokuz. Sabah yedi dokuz.
Sabah, sabah, sabah.
Radyo için her sabah uyanıyorsun.
Sabah. Evet.
yedide çünkü.
Evet.
Sabah altıda beşte ayaktasın.
Yok aşağıda beşte değil. Ben en son dakika her zaman. <laughs>
<laughs> altı kırk şey yani.
Evet, evet.
Kadir abi o da devam ediyor radyoya.
Evet.
Onun bir sorunu olmuştu. Şeyle, Cumhurbaşkanıyla, hatırlıyor musun? Gemicik memicik.
No, ben görmedim ben.
<laughs>
Ben görmedim. Ben evet.
Senin haberin yok. Bak akıllı, inanılmaz akıllı var ya.
Eh, eh.
Cin cin. Nihat Doğan'ı kovalıyordu ya Pascal abi. <laughs> Abi orada tutuyor geri geri koşuyor. Tutuyor geri koşuyor.
Pascal sakin. Pascal, Pascal sakin. Sakin Pascal.
Sonra barıştın mı onlarla? Hiç konuştun mu?
Nihat Doğan mı?
He.
Evet. Biz kavga yaptık orada ama normal çünkü
Ama bilerek yaptınız değil mi? Şey için mi?
no no gerçek yani tabii.
Yani gerçek. Ama gıcık etti seni bayağı.
Evet tabii ki ama fark etmez. Ama normal çünkü orada bu oyun çok zor.
Gergin. Tabii. Orada yaşaması da zor.
Çünkü o, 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 orada biz normal insan ama ormanda yemek yok, hayvan gibiyiz, tamam mı? O zaman her zaman kavga falan filan. Orada ben sinirliyim çünkü ben kazanmak istiyorum
<laughs>
gibi ve ama ne zaman döndüm bütün e, haberler Pascal Nouma, Nihat Doğan kavga falan falan çok bomba yapıyorlar, tamam mı? Çok yüksek uzaylı gitti yani bu bu problem. Ve e, tabii ki sonra ben Nihat Doğan e, evet biliyor musun ne, ne zaman?
Konuştun. Ne zaman?
Benim telefon çaldı. Bir tane numara da var.
Survivor'dan sonra mı? Eve döndükten sonra.
Sonra evet. Evet. Ve benim telefon çaldı. Ben numara bilmiyorum ki ben açtım. Nihat Doğan'a. Pascal abi başı sağ olsun çünkü benim babam ölmüş.
Aa, başı sağ olsun.
O zaman öyle. O zaman Nihat. Teşekkür ederim.
Vay Nihat Doğan.
O zaman ne diyor Nihat Doğan?
Güzel.
<laughs>
Peki başka kimseyle kavga olmadı ama.
Ee, benim menajer sor.
<laughs>
<laughs> Her yerde, her zaman.
Türkiye'de seni asıl tutan şey ne oldu Beşiktaş dışında? Yani neden Türkiye?
Ben Amerika'da gittim. İlk defa New York'a gittim, tamam mı?
Tamam.
Ve uçak indik. Pasaport kontrol. Okey. Ne zaman bir sok New York sokaklar araba transfer bekliyoruz. Ben sordum benim eski menajer. Abi bir saat sonra bir tane uçak dönüşü burada var mı?
<laughs>
<laughs> Vallahi billahi.
O kadar sevmedin.
No, sevdim ama İstanbul özledim. Bir şey bir şey var, acıyor, ben dedim öyle düşündüm.
Bir şey var gözüküyor.
Dön baba.
Ya ya hala hala hay be. Hala İnönü'ye gömün diyor musun beni?
Çok özledim İnönü. Çünkü İnönü gerçek stadyum.
İnönü'ye. Burada mesela en büyük sıkıntı siyahi mi diyelim yoksa zenci mi diyelim?
Anlamadım Münevver ne? Aa, C I A ya, ben düşündüm C A Amerika.
For Turkey.
Okay. No no.
Yok yok yok.
En kolay black. Hey black man.
Tamam, black, black man.
Okay, o kadar. Zenci birlikte yapabiliriz. Hey, amına kodum zenci gel.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Zenci zenci olur. Ama beyaz zenci falan falan yasak.
Ama bu Türkiye'de ırkçılık yok değil mi?
Yok yok yok.
Hiçbir şey demiyorlar.
Bazen tabii ki stadyumda eskiden amına küfür falan falan ama bu olmaz.
Hı hı.
Burası bir tane okul da var ve bir gün ben markete gittim ve ben duydum bir tane kız camda çağırıyor. Hey zenci! Sokaklardayım, Taksim gibi falan. Bütün zenciler, şimdi Taksim çok zenci de var.
Hı hı.
Ne zaman biz yürürüz bana teşekkür ederim. Thank you, thank you, thank you.
Niye?
Ben, ben şaşırdım. Ne dedin sen efe? Sonra bir tane bana thank you diyor. Böyle, neden thank you? Sizin yüzünden Pascal Nouma bütün zenci Türkiye'de Türkler seviyorlar. Zenci.
Evet. Şimdi bak milletin merak ettiği, kimsenin bilmediği, sen futbola nasıl başladın? Nerede başladın? Bir de ne zaman böyle bu kadar iyi futbol oynamaya başladın? Yani vurduğun giriyordu, vurduğun giriyordu.
Ne zaman?
Her her maç kırmızı kart görüyor, yine de gol kralı. Yine de...
Ne zaman baş, futbol başladın mı?
Evet.
Biliyor musun neden kim? Neden?
Yok. Baban.
Kim, kim yüzünden?
Baban. Peder Bey.
Futbolcu muydu?
Evet ya.
Ha.
O da futbolcuydu.
Benim babam Kamerun, Kamerunlu, annem Kamerunlu. O, no, ben Fransa'da doğdum.
Aslen sen orada mı doğdun?
Benim babam Kamerun milli takım oynuyor.
Hı hı.
Ve sonra transfer Bordeaux, birinci Bordeaux, evet, transfer Bordeaux ama bende yok.
Bordo'ya. Oo.
Taşaklar içinde ben babam.
Hı hı. <laughs>
<laughs> Ve sonra ben başladım. Ne zaman büyüyorum. Ben altı yaşında ben futbol. Benim babam hiçbir şey resimde var evde falan. Bana, ben bilmiyorum benim babam eskiden futbolcu. Ve ben öyle hissettim. Baba ben, ben futbol oynamak istiyorum. O zaman ben başladım yedi yaşında bir tane küçük kulüp amatör. Sokaklar tabii ki ben arkadaşlar çünkü ben zengin bir yer gelmedim ben. Sokaklar, aynen Beşiktaş taraftar sokaklar en güçlü de tabii.
Değil mi?
Ve sonra ne zaman kaç on üç on dört yaşında ben amatör turnuva yapıyorum. Tamam. Bir tane scout biliyor musun? Scout, scout.
Scout.
Ee, insanlar profesyonel kulüp çalışıyor ve bakıyor genç futbolcu ve business card veriyor. Sonra transfer yapıyor profesyonel takımda, P A F takım. Ve e, bir gün ben evdeyim ve e, benim babam camda gel lan!
<laughs> Nasıl Fransızca söylüyor onu?
Ben gittim.
Gel lan.
Ee, Viana! <laughs> Viana!
Ya.
Ve ne zaman ben eve geldim, bir tane Paris Saint-Germain scout ben gördüm. Bir ay önce turnuva bana kart verdim. Çünkü ne zaman turnuvadan sonra ben evde benim kart benim babam verdi.
Hmm.
Ve bir ay sonra ben dedim annem bu adam Paris Saint-Germain, evet. Ne istiyor dedi transfer P A F takım onu sana istiyor. Ben dedim no no ben benim arkadaş sokaklar devam ediyorum ben dedim. <laughs> Benim annem diyor kontra gelmiş imza gitti. on beş on altı yaşında ben ilk maç birinci birincilik Fransa'da.
Birinci lig.
Evet, çok genç.
Çok genç.
Evet, sonra Fransız milli takım on dört yaşında, on beş, on altı, yirmi bir yaşında ben bıraktım.
Fransa'yı.
Milli takım çünkü onlar diyor Pascal çok deli. O zaman.
He sen.
<laughs> Çünkü ben bak söyleyeyim.
Sen tekme atıyordun ya, bir tane adam düşüyordu.
Ben burada.
Vay anasını.
Okey. Sonra Fransız milli takım. Bak ben burası.
Burası kim?
Oo.
Zinedine Zidane.
Hadi canım.
Vallahi. Ve bak beraber asker, asker beraber baba. Ben burada, Zinedine Zidane burada bak.
Ama Zidane'la sen yakın mı yaşlar?
Aynen yaş.
Aynı yaş. Çok mu iyi oynuyordu o zaman da?
Ben, biz on üç yaşında, yirmi bir yaşında.
Beraber hep.
Fransız milli takım. Ve asker.
Fransa'da askerlik zorunlu mu?
Çok kolay.
Çok kolay.
<laughs> Çok kolay.
Ne yapıyor? Ne yaptın askerde?
Hiçbir şey. Şimdi Fransa'da sen asker gitmek istiyorsun. Git, gitmiyorsun, gitmiyorsun. Allah Allah.
Para veriyorlar mı?
No.
Askerlere. Ama Fransa nationalist, nationalist.
No, nasyonalist değil. Siz nasyonalist, biz nasyonalist değiliz.
Fransızlar değil mi? Ama şey diyorlar, başka bir İngilizce falan konuşmak istemiyorlar.
No, tabii ki. No, böyle değil, böyle değil, böyle değil.
Sadece Fransız. Öyle bir şey yok değil mi?
Çünkü çünkü onlar gerizekalı. Tamam mı?
Kanadyen.
Ama siz nasyonalist. Çünkü biz aynen on beş Temmuz mu?
Evet, on beş Temmuz.
Bütün ins- millet sokaklarda.
Sokak. Aha.
Biz kapatıyor. <laughs> Tabii ki.
Fransa'da.
Pa!
E ama Macron bir şeye zam yapıyor.
Ne, ne baba, siz siz silah arıyorsunuz, bam bam bam.
Sokağa çıkıp
Biz Fransa'da kapatıyoruz cam. Ee, eşik, hadi, hadi lütfen bekliyoruz, bekliyoruz. Tabii ki.
futbola sen başladın baban şeyden.
Evet.
Sonra Beşiktaş'a gelişin nasıl oldu?
No, okey. Sonra bu Paris Saint-Germain Paftakim, sonra transfer Strasbourg, sonra transfer Lens, sonra transfer Beşiktaş.
Ve ön yargılı mıydın? Beşiktaş'ı bilmiyorsun sen.
Ben biliyorum.
Fransa'dayken.
Evet.
Nereden biliyordun?
Çünkü ne zaman ben Paris Saint-Germain genç profesyonel, bir tane Avrupa maçı da var. Paris Saint-Germain Beşiktaş ve Beşiktaş Paris Saint-Germain. Ama ben Türkiye gelmedim çünkü ben genç. Tamam mı?
Tamam.
O zaman Paris, biz Paris'te biz kazandık ve Beşiktaş İnönü Stadyum Paris Saint-Germain sikiyor. Bizim, benim takım profesyonel döndü Fransa'da. Onlar oh, Türkiye korktu. Aa, onlar vuruyor. Ateş de var. Bıçak her yerde. Kork böyle. O zaman ne zaman ben benim manager, Lens manager diyor Pascal Beşiktaş seni istiyor. Bak.
Ya tüyler diken diken.
<laughs> Anladın mı?
Peki radyo programı ne alaka?
Ne bileyim ben. <laughs>
Nasıl? sekiz senedir yapıyorsun değil mi radyo programını sen?
Evet. Evet, evet.
Bayağı iyi gidiyor, iyi dinleniyor.
Evet, evet.
Kadir abi de iyi.
Evet.
Sana nasıl ulaştılar ilk? Sen o zaman Türkçe de zayıf.
E, evet, çünkü benim manager Münevver Akbulut çok zeki kadın ve bütün süper iyi bok bana yapıyor.
<laughs>
<laughs>
Türk kızları mı, Fransız kızları mı? Kitlendi.
Tamam mı?
Kitlendi.
Anladın mı? Cevap yok.
Peki ne olarak ama?
Güzel.
Body shape olarak mı? İyi de Fransızların body shape'i de iyi ya.
E, ama Fransa'da dil konuşuyor, ben konuşmuyorum.
Allah Allah. Performans olarak Türkiye. Allah Allah.
<laughs>
Nasıl tanışıyorsun yeni insanlarla? Çünkü sen insanları çok seviyorsun, yeni insan da seviyorsun. Mesela kızla tanıştın, seni hiç tanımıyor.
Evet. En güzeli.
Bilmiyor Pascal Nouma olduğunu. En güzeli değil mi?
En güzeli. En, en güzeli.
Denk geliyor değil mi öyle?
Evet tabii ki.
Nerede denk geliyor?
Çünkü ne zaman bir tane kadın Pascal Nouma biliyor, o zaman biliyor Pascal sikici, Pascal eskiden, eskiden.
Değişiyor. <laughs>
O zaman e, En güzeli ne zamanı bu kadın ben tanımıyor. Aynen Münevver ne zaman biz tanıştım.
Evet.
Merhaba, merhaba. Pascal ben, o kim? O zaman ben anlatıyorum, ben Pascal, öyle yaptım, benim kariyer, tamam öyle güzel. Ama bir tane kadın Pascal'ı biliyor, o zaman çok kötü yani.
Yani bu da bu neymiş kardeşim?
Evet, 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 evet.
Bu kadar beklemiyorduk. Benim de canım kıymetli, ben gidiyorum.
Evet, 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 evet.
Diyen olmuştur.
Evet, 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 evet.
Kaçırıyorsun da bu sefer, korkutuyorsun da bu sefer o şey düşüyor.
Gitme! <laughs>
Ben şunu duydum.
Ne?
Her zencininki de büyük değil. Herkesinki de öyle değil yani. Bazıları. Bu böyleymiş.
Ben görmedim küçük.
<laughs> Ama ülkesine göre değişir. Kamerun şeydir yani. Top.
Kamerun ben.
Tamam işte.
<laughs>
Kamerun top.
Hey! Bodrum'dayız. Ve onlar Bodrum merkez bir tane bir yerde var. Gro rock bar da var, tamam mı?
Hı hı.
O zaman bir tane gece orada gidiyoruz, tamam mı? Okey, o zaman müzik ve bardayız ve bir tane kadın çok sarhoş. Geliyor ve bu kadın insan, aa Pascal Nouma, Pascal Nouma, bu kadın, aa Pascal Nouma değil. O saatte Pascal, böyle böyle kadın. Çok sarhoş. Evet, Pascal Nouma. Evet, no sen değilsin. Pascal Nouma. <laughs> Çünkü ben bu kadın eskiden...
Şimdi Pascal'ın en tehlikeli mahremine geldik. Buraya gelen bir kız muhtemelen sağ çıkmıyordur.
Yok ya.
<laughs> Senin burada yatıyorsun, yuvarlanıyorsun.
Evet.
Bu evi aldın mı, kiraladın mı?
Yok yok.
Alaydın ya bir ev.
Yok ya.
Sen burada mı uyuyorsun?
Evet evet.
Oo, balkonun güzel. Türkiye'de bir laf var. Şu yatağın ağzı olsa da konuşsa. Allah Allah.
Sen biliyor musun kaç tane standımızda var mı?
Kaç?
yüz elli belki.
Ne diyorsun ya?
Bak gel.
Hayda. Vay anasını sayın seyirciler. Vay anasını. E hangisini seçiyorsun? Nasıl giyiyorsun mesela? Tamam ben dedim sen gel hadi yemeğe gidiyoruz dışarı, oradan da bara gideceğiz. Hangisini seçeceksin?
Ee, ben bir gün önce biliyorum ne, ne, ne giyiyorum ben.
Öyle mi?
Evet.
Sen ne diyorsun ya?
<laughs>
Abo. Adam addict, addicted ya.
Aynen.
Dükkan daha fazla. Tabii tabii Eminönü. Gerçek ama değil mi hepsi? Çakma yok. Yok canım, şakası.
Manyak mısın?
<laughs> Dubai mi?
Evet, Dubai. Özel edition. Bak.
Evet.
Pembe. Bak.
Vay anasını. LeBron James, evet.
LeBron James model.
kırk dört numara mı ayağın?
kırk dört ben, evet.
Peki atıyor musun ayakkabıları eskiyince?
No, no vereceğim belki bazen.
Çöpe. Hiç veriyor musun öyle?
Bu ne zaman Ha, vereceğim.
Halı saha maçı yapıyor mu?
Ya.
Yok değil mi?
Ya. Ya. Ya.
Çağırıyorlar ama değil mi? Acun macun çağırmıyor mu seni?
Ya. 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 Tabii ki ama istemiyorum ben.
İstemiyor.
Ya.
Niye? Kırmızı kart.
Sevmiyorum.
Sakatlarsın sen birini.
<laughs>
Vallahi aynen yamultursun birini orada. <laughs> Sen dişleri şey yazsana abi.
Ne zaman ben yaptım? Dentist diyor, pitbull gibisin baba.
Sen vallahi bembe. Her gün fırçalıyor musun sen?
Evet, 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 evet. Ama çünkü ben implant da var, tamam bir tane bilmiyorum ama üç tane implant.
Kaç tane implant var? Hmm. Sana şey yapmış ama kaplama yapmış sana.
Evet, evet.
Şey koymuş önlerine.
Evet, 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 evet.
Ama güçlü değil mi? Pişman değilsin yani.
Şimdi
Fermuarı unutmuşsun yalnız. Hep böyle mi geziyorsun?
<laughs>
Arada oluyor ama arada olur. Sana şey soruyorlar mı? Ka- kaç santim diye.
söyle baba. Aa, implant mı?
Yok.
Kobra mı? <laughs> No, küçük, küçük.
<laughs> Hadi canım.
Küçük. Ama, ama ilk, ilk defa, ilk defa ben sünnet.
Ben ama ama adam sana sünnet oldun mu diye sormuş.
İlk...
Televizyonda anlatıyor. Sen de göstermişsin. Adamın nevri dönmüştü.
Ama, ama adam, adam, sen biliyor musun ne dedim?
Adamın rengi rengi değişmiş. Ne dedin?
Çünkü bu adam, büyük, e, sen büyük yalansın.
Kaç yaşında oldun sen?
Ben biliyorum genç.
Küçük çocukken.
Evet çocukken ne zaman ama iki kere, iki kere.
Sünnet oldun.
Evet.
Niye yet bir tanesi?
Bir kere doktor yaptı ve bir gün benim annem ne zaman ben büyüyor bana diyor sen giy tek. Ama bu zipper boxer giymedim genç tam bebek gibi ve
He he. He. Hadi canım.
evet hastane
O kadar uzun ki senin, sen oradan fil hortumunu çekemedin değil mi?
film filmi filmi değil mi?
<laughs>
<laughs> O zaman biz Paris Saint-Germain veya Fransa Milli takım orada yaşıyorlar.
Tamam.
Biz ne zaman orada kampa Fransa Milli takım on üç yaşındayız.
Hı hı.
Rakip. Çünkü biz aynen profesyonel, onlar aa, fare gibi.
Evet. Evet. Evet.
Ve bir tane kaleci de var. Bu kaleci Çingene.
Çingene.
Çingene ama biz böyle adam
İri, büyük.
hayvan gibi. E, herkes korkuyor, korkuyor. Ve biz bir yerde adam on üç yaşında.
on üç. Herkes on üç yaşında.
Adam biz bir yerde yapıyor. Adam geldi. Ne zaman adam geldi bütün sessiz. Ve ben vurdum top. Adam topa tuttu.
Topu tuttu.
O benim bir ardı. Adam geliyor. Ben istaka böyle gel no gel sana vuruyor.
Istaka. Kafasına.
Zidane ve ben arkamda. Sonra kavga ben pam pam pam. Ne zaman kavga?
Dövdü mü?
Tabii ki.
Seni dövdü mü?
Ben de tabii ki ben şans şans benim ben benim ve ve, so, ve sonra ne zaman kavga da var?
E sen dövdün. Sen hep dövüyordun. Ne zaman? Nihat Doğan iyi kaçtı senden ha. Adam öldürecektim vallahi.
Ben Zidane diyor böyle yap, böyle yap, böyle böyle tamam. Tamam.
Hmm.
O zaman ne zaman Zidane vurdum burası beni ağzı yok burası burun kır yani.
<laughs> Buruna vur ki, değil mi?
Evet ya. Yanlış ya.
Buruna vur ki şey olsun yani.
Evet ya. Burası ne demek ya?
Aynen burası ne ya?
Ne demek ya? Senin son maç hiçbir fark etmez. Vur burun kırmış.
Kır öldür.
Evet tabii ya.
Sen futbolcu olmasan boksör olur muydun?
Sen biliyorsun ne zaman sokaklarda büyüyorsun.
M M A.
M, M beş yaşında Altı yaşında.
Zaten sen yaptım diyorsun boksunu ben sokakta.
Benim ilk ilk karakola gittim, sen biliyor musun kaç yaşında ben?
Heh.
Altı.
Hadi ya.
Vallahi.
altı yaşında.
Hı?
Fransa'da.
Evet, çünkü benim bölge Fransa'da aynen Ali Beyköy, Osman Paşa falan.
Bağcılar. Bağcılar falan.
Evet, aynen. Ben orada gibi büyüdüm ya.
Özledin mi oraları?
Sokaklar mı?
Sokakları.
I never forget where I come from.
Ama mesela Zidane gitti teknik direktör oldu. Sen niye olmadın?
Çünkü ben daha tehlikeli.
<laughs> Futbol.
<laughs> Bir tane adam bir tane asist kötü yapıyor. Allah
Deliriyorsun değil mi?
vuracağım yani.
Gidip döversin.
Tabii ki.
Adam adam adam. Adam adam.
Küçük adam.
Büyük. Gör, görmedim ama görenler öyle diyor.
Evet, büyük. Evet, büyük.